İçeri geç. Gel bakayım. Kalk kalk bakayım. Kalk kalk kalk. Nereye kaçıyorsun lan? Senin için geldik lan buraya. Lan senin için geldik lan buraya.
Abi, abi vallahi bir suçum yok abi.
Kalk kalk. Geç geç geç.
Abi.
Çek lan.
Mesut abi.
Geç geç dışarıda. Bana bak bana. Bunları sen satıyor musun? Nereden buldun bunları biliyor musun? Oğlumdan.
Abi Allah belamı versin, benim suçum yok.
Kesme lan lafımı. Korkma korkma. Bir şey yapmayacağım. Niye biliyor musun? Seni burada dövmeye bir başlarsam nerede duracağımı bilemem. Elimde kalırsın. Söyle şimdi. Söyle. Kaç kez zehirledin oğlumu? Kaç tane sattın lan bunlardan?
Abi.
5 mi? 10 mu? 15 mi? 20?
Abi.
Aç lan ağzını.
Abi.
Aç lan. Aç lan ağzını.
Abi gözünü seveyim.
Aç lan ağzını.
Abi.
Aç.
Abi gözünü seveyim abi ne olur.
Aç dedim ağzını. Aç. Aç. Aç dedim ağzını. Aç. Aç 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 aç, ağlama oğlum, çok güzel bunlar lan. Heh. Oh. Ulan yat yat yat. Ulan yat. Oh. Oldu mu şimdi? Kaldır lan başını. Kaldır. 10 dakikaya kalp krizinden gideceksin. O kızcağız gibi. Yüksek dozda intihar yazacaklar dosyana. Gamze ne yaşadıysa aynısını yaşa bakalım. Aynısını.
Abi. Abi kurtar.
Ne oldu lan? Lan kalk. Ne oldu? Anlatacak mısın her şeyi? Ha? Aç ağzını. Aç ağzını. Aç ağzını. Aç. Aç. Koş lan. Koş. Koş.